Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Bu ne?
Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Çocuklar, şimdi e, buton sınıfı, Bay Kırmızı buton sınıfı. E, şimdi sessizce şeye gidiyoruz, konferans salonuna gidiyoruz. Po Poyrazlar niye sucuklu yumurta can normaller, yoksa onlar mutant değil mi? Yakalayın çabuk, yakalayın. Öğretmenim, polis kaçtı, okuldan kaçtı. Sizin, siz onları yakalayın dediğiniz için polis bizden korktu kaçtı. <laughs> Tamam evladım. Birazdan sucuklu yumurtacanı yakalayın. Tamam öğretmenim. Lan ne oldu? Niye herkes dondu? Artık Sigma can benim. Ve gel kaçıyoruz. Bu, bu tantla şeyinden kaçıyoruz. Hey dur beni bekle. Nereye kaçıyorsun? Hayır. Dur bekle. Bekle ben de geliyorum bekle. Bekle bekle. Günaydın herkese, kalkayım da okula gideyim. Günaydın öğretmenim. Sıramı oturayım bari. Günaydın sucuklu yumurta. Neden bu kadar erken kalktın? Öğretmenim şaka değil mi? Şaka. Tabii evladım şaka ya. Şaka. Şaka ya. Tabii şaka olacak. Oh çok şükür. Tamam o zaman madem erken geldin. Gözlüğümü değiştireceğim. Sıkıldım artık aynı gözlükten. Tamam şunu çıkartayım. Bunların yanına koyayım. Hangisi, hangisi bana yakışır? Bu var. Bu var. Gözüküyor mu? Bu var. Ve bu siyahlı var. Eskisi. Öğretmen bence size mavi yakışıyor. Tamam mı? Mavi takalım. Yakıştı mı? Öğretmenim süper bir şey oldu. Tamam o zaman. Ne yapsam, ne yapsam? Dur şu mavi sandalye yok yine burada. Şimdi onlar gelene ben şuraya ayağımı uzatayım. Tamam tamam şaka yaptım.
Evladım ne oldu sana, gözlüğün değişmiş, suratın değişmiş, saçın değişmiş. Ne oldu? Öğretmenim iki yaş büyüdüm de. Ne? Ha, onunla aynı gözlük. Sigma Can'la aynı gözlüğü takmışım. Şu kırmızıyı takalım da aynı gözlük. Eskisini takak ya. Tamam. Tamam çocuklar, şimdi e, Türkçe, kaynak Türkçe sayfa beş yüzü açın. Tamam öğretmenim. Öğretmenim emin misiniz? Yani beş yüz sayfa herhalde yok. Eminim. Var çocuğum. Ben daha evde baktım. Evde beş yüz altmış ikiye kadar falan vardı. Yuh. Evladım öyle yuhlu mutlu şeyler yakışmıyor hiç. Tamam artık ders de bitti yani. E, iki saat hatta beş altı saat böyle konuşarak geçti. O yüzden hadi çıkabilirsin. Yehu! Oley! Yehu! Oley! Tamam artık herkes gittiğine göre ben de şu çantama koyup gidebilirim. Hanım şaka şaka, bu gözlüğü takmıyorum. Güneş gözlüğü bu. Tamam hadi gidelim. Aha aptallar. Aslında ben hep masanın altındaydım. Ve son.